Çünkü matematik her şeyin lokomotifi. Matematik iyi olduktan sonra fizik de iyi olur, kimya da iyi olur. Yani panik yapmazsınız. iki bin yirmi iki tayfa, iki bin yirmi üç tayfa tatile çıksanız bile zaten elinizde internetiniz var. Kitabınızı da alırsınız yanınıza. Hem tatil hem T Y T matematik. T Y T matematiği bu yaz bitirirseniz eğer, inanın Eylül'den sonra keyif edeceksiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Malum biliyorsunuz on dört Haziran'da bizim bir kampımız başlayacak. Hangi kitabın kampı arkadaşlar? yedi adımda T Y T matematik kitabımızın kampı. yedi adım diyor ama yedi konu olmayacak tabii ki arkadaşlar. Adım adım ilerliyor. Ee, kitapla alakalı size bilgi vereyim. Kitabı yedi adıma bölmüşler. Mesela birinci adımda doğal sayılar, tam sayılar, tek çift sayılar, sayı basamakları. İkinci adımda bölme, bölünebilme, asal sayılar, EBOB, EKOK, rasyonel sayılar, ondalık sayılar. Bu şekilde. En son adımda ise permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık diye. Arkadaşlar biz on dört Haziran'da başlıyoruz. on Eylül'de de bitiriyoruz. Ortalama elli tane video yayınlayacağız. Konu konu ilerleyeceğiz. Her iki güne bir tane video atmak şartıyla. Arkadaşlar ortalama üç ayda tüm T Y T matematiğini hepsini bitireceğiz. Haberiniz olsun. İnşallah güzel bir kamp olacak. yedi adımda T Y T matematik. Bu kitabı alabilirsiniz. Ee, şimdiden alın arkadaşlar. Eğer bizim kampımıza katılmayı düşünüyorsanız. Ben her adımın sonunda, mesela diyelim ki birinci adımdan sonra efsane matematik denemeleri var. sekiz tane denemeden oluşuyor. Konu anlatımlarını yükleyeceğim. Soruları sana bırakacağım. Konu anlatım sorularını. Ee, birinci adım bittiği zaman orada sekiz tane deneme var. Ben sekiz denemenin hepsini çözeceğim. İkinci adıma geçince bütün konuları yine anlatımlarını yükleyeceğim. Sonra ikinci adım bittiği zaman sekiz tane denememiz var. sekiz tane denemenin çözümünü ben yapacağım. Üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Bütün videoları yükleyeceğiz. O adım bittiği gibi direkt zaten tarihlerini ben açıklamalara ekleyeceğim. Yani hangi konu, hangi gün, hangi deneme, hangi gün anlatılacağı arkadaşlar açıklamalarda P D F'ini indirebilirsiniz. Ee, inşallah güzel bir kamp olacak. iki bin yirmi üç tayfa, iki bin yirmi iki tayfa çok rahatlıkla iki tayfada katılabilirler. iki bin yirmi dört tayfayı biraz zorlarsak o da katılabilir. Çünkü arkadaşlar çoğu konu zaten dokuzuncu sınıfın konusu olduğu için. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Şimdiden on birinci sınıf arkadaşlarımız zaten e, sınav sürecine girdiler. Yani tatili biliyorsunuz artık. Tatile çıksanız bile zaten elinizde internetiniz var. Kitabınızı da alırsınız yanınıza. Hem tatil hem T Y T matematik. T Y T matematiği bu yaz bitirirseniz eğer, inanın Eylül'den sonra keyif edeceksiniz. Çünkü matematik her şeyin lokomotifi. Matematik iyi olduktan sonra fizik de iyi olur, kimya da iyi olur. Yani panik yapmazsınız. Ama matematik kötü olursa her yerden panik yaparsın. Edebiyatın kötü olur. Ne bileyim hangi dersi düşünürseniz düşünün. Hocam benim matematiğim kötü ama fiziğim çok iyi. Ben öyle bir kimse duymadım yani, kusura bakmayın. Önce matematiğimizin temelini sağlam yapmak zorundayız. Ondan dolayı on dört Haziran'da tüm arkadaşları iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç tayfadaki tüm arkadaşları yedi adımda T Y T kampımıza bekliyoruz. Kampımız inşallah ilk videosunun e, bugün yarın zaten videolarımızın hepsi arkadaşlar P D F'li olacak. Ama soru çözümleri P D F'li olmayacak. Zaten kitapta bulabilirsiniz. Ama bütün konu anlatımların hepsi P D F olacak. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun. Fazla da lafı uzatmayayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. iki bin yirmi iki tayfaya şimdiden sınav yolunda başarılar diliyorum. iki bin yirmi üç tayfaya iki yıl sonraki <laughs> sınav yolunda başarılar diliyorum. İnşallah herkes istediği mesleği, hayal ettiği mesleği layıkıyla yapar ve kazanır da yapar. Hadi herkese Şanlıurfa'dan kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz.